Of ya Miray, şu düştüğümüz hale bak aşkım ya. O evimizden bizi çıkarttılar gelip ya. Neymiş? Haciz gelmiş. Haciz gelmiş ki gelmişse birazcık uzatın yani. Biz de sonradan öderiz yani. Niye şimdi hemen evden çıkartıyorlar ki? Anlamadım gitti ya.
Ya fakir aşkım saçmalama, haciz gelmiş işte, yapacak bir şey yok. Ama evimizi geri almamız lazım. Bizim acilen bir iş bulup çalışmamız lazım.
Doğru söylüyorsun aşkım. Ben bugün gidip hemen iş bulmam lazım. Ne olursa olsun çalışacağım ya. Bu şehrin başkanıydım ama artık bu şehrin başkanı olamam. Çünkü haciz geldiği için başkanlıktan beni istifa ettirdiler. Zorunda bıraktılar ya. Ben de o yüzden yeni bir iş bulmam lazım.
Aynen aşkım. O zaman ben de sana yardım ederim. Birlikte gidip çalışırız. Hem de yeni ev alıp araba falan alırız. Birbirimize, ailemize ve bakıp geçeriz.
Hayır aşkım, böyle şey olmaz. Ben sizi çalıştırmam. Bu evin reisi kim? Ah pardon, evimiz de yok ya. Ne evi ya? Bu sokağın reisi kim? Artık benim. Fakirim ben. Bu iş benim işim. Kadınlar ve çocuklar asla çalışamaz. Erkek olarak tek ben çalışacağım, tamam mı?
Ya aşkım nasıl tek başına bu evi geçindireceksin? Ay ben de ev dedim, pardon, evimiz yoktu değil mi bizim? Biz sokakta yaşıyoruz. Neyse yeni ev alana kadar o zaman çalış fakir. Umarım güzel bir iş buluruz da güzel bir ev buluruz ya.
İnşallah Mira, inşallah. O zaman 5 dakikada uyuyayım da sonra kalkıp gidip iş arayayım ya.
Oo evet, sonunda sabah oldu. Şimdi gidip birazcık Minecraft Polis şehrine dolaşalım. Bakalım kimler gelmiş. Kötü birileri varsa şehirde onlara tekme atacağım ya da onları yiyeceğim. Çünkü açım. Şimdi yeni uyandım, daha yemek yemedim ya. Umarım keriz bulurum da yerim onu ya. Hı? Buradakiler fakir ve ailesi değil mi ya? Bunların sokakta ne işi var? Bunların evleri yok mu ya? Hemen gideyim bir sorayım fakire ya. Merhaba fakir. Niye burada yatıyorsunuz ya? Kamp mı yapıyorsunuz yoksa benden gizli?
Ya aşkım Miray 5 dakika dedim ya. 5 dakika sonra kalkıp işe gideceğim, merak etme.
Ya aşkım ben seslenmedim sana, Tepegöz seslendi. Burada ne işiniz var deyip soruyor.
Ne? Tepegöz mü? Tamam o zaman ya. Of ya, uykumdan ettin beni Tepegöz ya. Ne oldu Tepegöz ya? Ne istiyorsun dostum? Bırak da uyuyayım ya. 5 dakika daha uyuyacaktım ne güzel, sonra gidip iş arayacağım ya.
Fakir dostum, sen ne saçmalıyorsun? Senin zaten işin var ya, bu şehrin başkanısın sen. Neden iş arıyorsun ki? Yoksa fazladan para kazanmak mı istiyorsun?
Hayır Tepegöz, senin bilmediğin şeyler var dostum. Bizim eve haciz geldi ve bizi evden attılar. Ailecek sokakta kalıyoruz ya. Umarım bir sakıncası yoktur. Evinin yakınlarında oturuyoruz ama.
Oo doğru söylüyorsun fakir, iyi ki hatırlattın. O zaman sizden kira parası alayım. 10.000 TL ver bakalım bana fakir.
Ne?
Ne diyorsunuz Tepegöz, saçmalama ya. Burası senin yerin değil. Sadece senin evinin yakınlarında küçücük bir yer. Yani burası herkesin yeri. O yüzden gelip burada yatabilirim. Sen kimsin de para istiyorsun benden he? Ben bu şehrin başkanıyım.
Fakir, sen benimle kafamı buluyorsun. Az önce başkanlıktan istifa ettiğini söyledin. Haciz geldi dedin. Şimdi bana ben bu şehrin başkanıyım, istediğim yerde kalırım demeye çalışıyorsun.
Aa pardon Tepegöz ya, öyle mi dedim? Of ya, başkanlığa alışmıştım, ne güzel işim vardı. O hacizden sonra her şey oldu ya. Bütün kötü şeyler başıma geldi. Neyse Tepegöz, tamam dostum, sana kira parası veririm ya.
Ya fakir, sen de amma dangalakmışsın ha. Ben şaka yaptım. Kira parası falan istemiyorum. Sizler benim dostlarımsınız. Burası zaten sizin şehriniz. Siz kendi şehrinizde beni barındırıyorsunuz zaten, bilmiyor musun? Benim size aslında kira parası vermem lazım da neyse, aklınıza getirmeyeyim.
He, gerçekten mi Tepegöz? Sağ ol dostum. O zaman akşam birlikte buraya gelin de bizimle birlikte yemek yiyelim ya, kamp falan kurarız.
Oo, çok güzel fikir fakir. Tamam o zaman akşam tavuk sote yapın da gelip yiyeyim, hepsini ben yiyeceğim ama siz yemeyin.
Tamam tamam Tepegöz, senin için büyük bir tane inek getireceğim ve onu kesip yeriz. Sen çiğ çiğ yersin zaten. Neyse hemen Ardagil'e okula gitmesi lazım. Arda'nın okula gitmesi lazım. O yüzden hemen onu kaldırayım.
Sen dur fakir, bu görev artık benim. Çünkü siz benim misafirimsiniz. Lan Arda, kalk lan, okula gideceksin. Vallahi ağzını burnunu kırarım. Adam olacaksın lan. Yürü git okuluna, bas git lan.
Rüyamda keriz Tepegöz'ü gördüm ya. Bu adamı her yerde görmekten sıkıldım ya. Git lan rüyamdan tek göz. Bırak da rahat rahat uyuyayım ya.
Fakir, senin oğlan ne diyor? Vallahi ben bunu yerim ha şimdi. Adam akıllı konuşsun vallahi.
Sakın ha Tepegöz, şu an rüyada kendisi. O yüzden seni duyamaz. Hala konuşuyor mu bu tek göz ya? Şimdi rüyama babam da girdi ya. Ya çıkın rüyamdan, bir serbest bırakın. Şu örümcek ağlarımla biraz havalarda uçuyorum, ne güzel ya.
Oğlum Arda bak, kalk git lan okuluna. Vallahi seni havada uçururum ha, ona göre. Rüya müya değil lan bu, gerçeğim ben.
Ha, olamaz, rüya değilmiş. Umarım Tepegöz benim söylediklerimi duymamıştır ya. Neyse, beni uyandırdığınız için teşekkürler. Ben okula gidiyorum ama kahvaltı yapmayacak mıyız baba? Oğlum Arda, kusura bakma oğlum. Biliyorsun eve aciz geldiğinden beri dışarıda yatıyoruz ve yiyecek bir şey yok. O yüzden iş bulmaya gideceğim ve size bakacağım, söz veriyorum. Geldiğin zaman çok güzel yemekler yiyeceksin. Lütfen al sana 1 lira vereyim ve okulda poğaça falan ye. Of ya, neyse tamam babacım, o zaman ben okula gidiyorum. Görüşürüz Tepegöz, görüşürüz babacım.
Görüşürüz hıyar ağası. Bir daha benimle artist artist konuşma. Vallahi dişlerimin arasında yerim seni.
Tamam Tepegöz ya, alt tarafı rüyaydı, ne kadar büyüttün sen de. Neyse hemen gideyim, yoksa vallahi şu Tepegöz'ün gözünü örümcek ağı fırlatacağım ya. Hemen okula gideyim ya, hızlı hızlı olmam lazım. Zaten okul da çok yakın evimize ya. Sokakta yaşıyoruz ve okul çok yakın. Ne olur ne olmaz babam belki gelip okula beni kontrol edebilir arkadaşlar. Hemen şöyle bir sınıfıma gideyim ya. Çabuk olmam lazım, hızlı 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 hızlı. He, olamaz, ders bitmiş arkadaşlar. Saat kaç, saati de bilmiyorum ki. O yüzden alarm çalmamış arkadaşlar, İnanamıyorum ya. Okul bitmiş, ben okula geliyorum ya. Çok geç kalktım ya. İnşallah hoca bana kızmamıştır ya. Şöyle kapıyı da kapatalım da.
Aa, merhaba lan keriz kuzenim. Bugün niye okula gelmedin bakayım? Öğretmen Baldi vallahi seni görünce dövecek ha. Elinde sopasıyla dolaşıyor. İyi ki okula gelmedin. Okula geç geldiğini görseydi seni burada dövmüştü. Seni gidi keriz.
Ya Rüzgar kuzenim, neden benimle böyle konuşuyorsun? Ben sana keriz diyor muyum ya? Neyse, iyi ki Baldi Hoca beni görmedi. Zaten çok sinirli bir hoca. Ne yaptınız bugün okulda?
Sana ne lan? Sana hesap mı vereceğim ben? Ne yaptıysak yaptık. Gelseydin görseydin. Neyse, senin baban zaten fakir değil mi? Boşuna okula gelme. Okul parasını da veremezsin. Hatta okulda kantindeki şeylerden bile alamazsın. Biz zenginiz. Biraz sonra zengin babam gelecek ve beni eve götürecek. Akşam akşam çok güzel yemekler yapmıştır belki annem. Siz de gidin dışarıda yaşayın sizi kerizler.
Rüzgar ayıp oluyor ama kuzen. Ben sana böyle şeyler konuşuyor muyum? Hem sen nereden biliyorsun bizim evden atıldığımızı? Kim sana söyledi?
Aa, okulda konuşmaya mı kaldı Arda? Artık zaten sen benim kuzenim olmaya. Sen fakirsin, ben zenginim. O yüzden birbirimize zıt kişileriz biz. O yüzden anlaşamayız seninle. Artık benim kuzenim değilsin. Seni sevmiyorum.
Tamam o zaman Rüzgar, öyle olsun. Kuzenliğimizi bitirdik o zaman.
Aynen keriz. Sen git babanla birazcık dolaş da gidip birazcık çöp toplayın. Ne de olsa size bu yakışır.
Of be, yeni aldığım araba da gerçekten çok güzel. 4x4 Jeep ya, arazi aracı. Mükemmel bir fiyata aldım bu arabayı. Hemen bu arabayla okula gideyim de oğlum Rüzgar'ı alayım ya. Onu çok özledim ya. Yeni arabamızı da göstermiş oluruz. Şöyle yaklaşalım. Ha, burada o fakirin oğlu da var ya. Bu oğlandan gerçekten gıcık kapıyorum. Vallahi vurmamak için zor tutuyorum kendimi. Merhaba oğlum, seni almaya geldim.
Aa babacım hoş geldin. Ben de burada örümcek adam diye takılan Arda'yla konuşuyorum ya. Keriz ya bu hani. O yüzden fakirlerle konuşmam normalde ama işte eski kuzenim ne olacak?
Ho ho ho, çok doğru söyledin Rüzgar. Aferin sana oğlum. Ne işin var senin burada Arda? Git babanla birlikte çöpçülük yapsanıza siz.
Zengin amca ayıp oluyor ha valla. Valla kendimi zor tutuyorum. Amcam olmasan ağzını burnunu kırardım burada senin ya.
Bak sen, şimdi demek amcana karşı geliyorsun ha. Zaten ben senin artık amcam değilim. Çünkü senin babanı kardeşlikten reddettim. O fakir, ben zenginim. Birbirimize zıtız. O yüzden artık bu şehri terk edeceksiniz. Sizi istemiyoruz. Sen de git baban gibi dilencilik falan yap. Çöp toplayın size. Siz ancak böyle şeylerle zengin olursunuz. Ama zengin de olamazsınız ya. Hatta bir kuruş bile kazanamazsınız. Ha ha ha.
Bunu sen istedin zengin amca. Sen amcamsın ama artık amcam değilsin. Şimdi senin ağzını burnunu kırayım da gör.
Vay, demek ki yürek yedin ha Arda. Babacım onun ağzını burnunu kır. O kimle kim artistlik yapıyormuş görsün bakalım. Hadi babacım öldür onu.
Bunu bana zorla yaptırdınız. Al bakalım zengin amca. Sana bunu yapmak istemiyordum ama kendini zorladın. Al o zaman sana. Geber bakalım. Seni döveceğim. Babam hakkında doğru konuşacaksın, tamam mı? Senin ağzını burnunu kırarım işte. Gel bakalım. Sen benim örümcek Arda olduğumu bilmiyorsun herhalde. İşte seni böyle ağzını burnunu kırarım. Sen de Rüzgar adam olacaksınız. Şimdi evime gideceğim. Of ya, böyle bir şey yapmak istemezdim ama çok kaşındı arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.